Arkadaşlar bu bölümde kızgın öğretmenin evini patlatıyorum arkadaşlar. Evini patlat diyenler yorumlara 1, patlatma diyenler 2 yazsın arkadaşlar. Evet, çoğunlukta 1 yazıldığını gördüm. Ve şu anda korkunç öğretmenin, yani kızgın öğretmenin evini patlatıyorum. Kızgın öğretmen evini patlatıyorum. Kaçın arkadaşlar, kaç kaç, patlıyor patlıyor. Arkadaşlar oyun ne kadar kolaymış ya. Hemen geçtim ya.
Enes, Enes.
Ne oldu kanka, ne oldu, ne oldu, ne oldu?
Kanka kızgın öğretmen geldi şehrimize. Bilmiyorum, haberin yok mu?
Hayır, ne alaka kanka, o kim, ben onu tanımıyorum.
Kanka çok kızgın bir öğretmen. Bak kale falan yapmış kendine. Kendini koruyor. Bir sürü adamları var.
Allah Allah. Nerede? Evi nerede? Buradan görebiliyor muyuz?
Evet, sola doğru bak bak.
Sola doğru. Lan bu ne? Oha, bir sürü okçu var.
Evet bir sürü hem de daha geri kalan kale de var. Gel aşağı doğru gidelim istiyorsan.
Tamam, dur dur. Arkadaşlar video geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atanlara şu anda ismini okuyacağım. Lisa BRN, Buket Özer, Çiğdem Magol, Melek Yılmaz, Yeşim Yağcı, Nuri Sever, Minecraft Sinemaları, Ecrin Akın, Gülendan Yılmaz ve Erkan Atçı arkadaşlar. Eğer siz de adınızın okunmasını istiyorsanız kanallarımıza abone olup video like atmayı, bir de yorumlara ise Enes abi abone oldum like attım yazarsın arkadaşlar. Sizin de burada adınız okunur. Kanka şimdi nerede diyordun? Sol tarafta mı? Aa kanka bu çok tehlikeli.
Aynen aynen.
Ama çok tehlikeli lan, ne yapacağız?
Kanka o yüzden setlerimizi falan almamız lazım.
Bence ne yapalım biliyor musun? Önce gidelim konuşmaya gidelim.
Bence ilk konuşmaya gidelim.
Aynen kanka gel.
Aynen.
Gel gidelim konuşmaya.
Gel.
Çok derdi neymiş ya bizim şehre neye? Ve bizden izinsiz kanka. Bizden izin de almamış. Baba hareketlere bak. Baba hareketlere bak. Gel şöyle gidelim bir kanka. Gel gel gel. Oha oğlum bu ne? Bu kale yapmamış ki.
Kanka kanka çok evet.
Şato yapmış bu. Şato yapmış. Şato. Ana. Şuraya bak kanka, şu aradan gitsek diyeceğim de aradan gidemiyoruz ki, her taraf adamlar falan var.
Gel gel. Yok.
Aha. Aha burada okçu var. Selamünaleyküm, aleykümselam kanka. Ya sakin ol. Aha karşıda.
Enes ve Yusuf, hoş geldiniz.
Korkunç öğretmen. Ya buranın haline böyle, sen bizim şehre mi geldin?
Evet Enes, sizin şehre geldim. Sizi ziyarete geldim.
Bir dakika ya. Peki benden izin niye almıyorsun peki bu şehre gelirken? Ben bu şehri savaşçı mıyım? Yusuf da öyle.
Enes, izin almam mı gerekiyor? He? Bak, şu tepemde görmüş olduğun okçuları şu an hepsi sana bakıyor. Tek bir hamlende seni öldürürler. Sol tarafım ve sağ tarafıma bak.
He kanka. Oğlum hareket etme var ya, ağzımızı burnumuzu kırar ha bunlar. Şuraya baksana. Peki bizim şehre niçin geldin?
Aynen.
Ben herkesin şehrine uğrarım Enes. Canım sıkılıyor. Her şehirde farklı insanlarla savaşır, farklı insanları öldürürüm. Eğer benimle dost olursanız sizinle savaşmam ve sizi öldürmem.
He, ne yapalım kanka? Dost mu olalım, düşman mı olalım? Ne yapalım?
Kanka ben bilmiyorum şu anda da ben uyuz olmaya başladım.
Sakin olun Yusuf, sakin ol. Her neyse tamam. Biz seninle dost olmak istiyoruz.
Ha ha ha, korkaklar. Tabii benimle dost olacağınız. Eziksiniz, ezik.
Enes ne diyor bu?
Bak ezik diyorsun bize ya. Zorla kavga çıkartıyorsun.
Şaka yaptım şaka. Hadi evinize dağılın. Ben de şimdi yatacağım. Sakın bir daha evime izinsiz gelmeyin. Haber verin. Yoksa öldürürüm sizi.
Ya gel Yusuf ya gel. Şuna bak ya. Şuraya bak arkadaş. Her taraf elmastan yapmış. Hem zengin hem çirkin hem de selamünaleyküm. Bunların gözleri niye kırmızı lan? Ya Yusuf ya oğlum ne yapacağız kanka ya? Evimizin yanına bir de kurmuş. Evimizin yanına bir de yapmış ya. Şuraya bak.
Ya kanka ben çok uyuz olmaya başladım ya.
Ya niye, ne oldu? Sakin ol, hiçbir şey yapmaz ya adam. Bak kadın gelmiş oraya sonra oturuyor. Gerek yok kanka sinirlenmeye. Boş ver. Gel kanka biz evimizde en iyisi bilgisayar oynayalım gel.
Kanka sen git, ben yemek yiyeceğim ya burada.
İyi tamam kanka. Arkadaşlar neyse biz yukarı gidelim. Oyunumuza devam edelim. Oyunda en son birinci olmuştuk ya. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Hop. Ulan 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 oley be, yendim be.
Arkadaşlar ya ben şimdi Enes'i yukarı gönderdim ama ben bu öğretmenin geleceğini biliyordum. O yüzden evinin altına doğru gizli bir tünel hazırladım. Çok da zaten uyuz olmaya başladım. Neyse şöyle bir gidelim de. Zaten geleceğini biliyordum ve tam da istediğim yere kalesini yapmış. O yüzden şimdi hemen şuradan aşağı doğru ineyim. Onun yanına doğru gideceğim şimdi. Arkadaşlar şimdi gideceğim tünelin oraya. Ondan sonra bir daha eve gidip TNT'leri alacağım. Sonra patlatacağım böyle her yeri. Gerçekten çok uyuz olmaya başladım ve sinir de oldum. Enes belki ona güveniyor ama ben hiç güvenmiyorum. O yüzden şehrimizi mahvetmesine izin vermeyeceğim. Şöyle aha şimdi burada kazmam ve baltam ve küreklerim var. Şimdi hemen yavaş yavaş gidelim. Acaba ne yapıyor burada? Neyse şöyle hemen kazayım da. <laughs> Yandık.
Ulan ya yendim ya. Aa şey, Yusuf yok. Yusuf neredesin? Yusuf? Burada da yok. Yemek yiyeceğim falan dedi galiba bu. Tuvalette mi? Yusuf tuvalette misin? Al işte tuvalette de yok. Nerede bu çocuk ya? Bir bahçeye bakayım. Korumalar. Yusuf'u gördünüz mü?
Evet efendim, evet gördük. En son arka tarafa gitti ve orada bir şeyler yapıyordu.
Ne? Arka taraf mı? Allah Allah, arka taraftan ne yapmış olabilir ya Yusuf? Bir dakika arkadaşlar, şöyle gitmem lazım. Yani Yusuf kesin gene inşallah düşündüğüm şeyi yapmıyordur. Al işte ya. Kesin ya Yusuf ya. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Arkadaşlar Yusuf gitti kızgın öğretmenin evine tünel yapmış ya. Ya Yusuf kanka yapma dedim sana ya. O kadından yapma dedim sana ya. Of ya. Ya Yusuf kendine niye bunu yapıyorsun ya? Arkadaşlar gideceğim ve kızgın öğretmenle konuşacağım. Diyeceğim ki ne yaptın Yusuf'a? Çabuk Yusuf'u geri vereceğim arkadaşlar. Of ya Yusuf ya ne yapıyorsun ya? Ya ben sana <laughs> ben sizi bari gitme ya. Tek başına gitmiş bir de çocuğa bak ya. Sanırdın savaşçı. Allah Allah ya.
Arkadaşlar şöyle gidelim be. Arkadaşlar bakın orada Yusuf. Acaba ne yapıyor Yusuf'a ya? Abi oraya gidip gizlice denemem lazım. Selamünaleyküm. Korkunç öğretmen beni çağırdı da. Selamünaleyküm. Şuradan şöyle bir dinleyelim arkadaşlar.
Yusuf, neden şehrime yerime izinsiz geldin ha? Seni şimdi zindana atıyorum. Enes gelene kadar seni buradan çıkarmayacağım.
Arkadaşlar ya of ya ne yapıyor ya? Ne yapsam ne yapsam ne yapsam? Ya gidip konuşayım en iyisi. Hey ne oluyor burada? Korkunç öğretmen niye aldın buraya Yusuf'u?
Enes, arkadaşın evime izinsiz girdi ve onu bir saat sonra öldüreceğim. Bana eğer 10 milyon TL getirmezsen arkadaşın ölür.
Kanka kanka 10.000 TL'yi ver ya ver. Beni buradan kurtar.
Tamam kanka. Ya tamam tamam 10.000 TL'yi getireceğim tamam.
Tamamdır Enes, hadi görüşürüz. Çabuk çık buradan.
Tamam tamam. Arkadaşlar ya 10.000 TL ben nereden bulacağım ya? Ne yapacağım ya? Acilen evdeki sandıklara bakmam lazım. Acaba orada var mı? Ya orada aslında olması lazım ya paranın. Ya para orada ne bileyim. Yok ama ya biz şey Yusuf'la hiç savaşlardan para kazanmıyoruz ki. Hep ücretsiz yapıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle çıkmam lazım yukarı ya. Nerede abi? Nerede bu ya? 10.000 TL'yi acilen bulmam lazım ya. Hemen şöyle şu sandıkları karıştırmam lazım abi. Burada yok. Burada. Arkadaşlar benim aklımdan geçeni siz de düşünüyorsunuz mu? Arkadaşlar TNT ile patlatacağım orayı ve kurtulacak Yusuf. Evet evet. Ya ulan var ya gene <laughs> ulan buldum ya. Arkadaşlar gideceğim ve diyeceğim ki cadıya. Tamam 10.000 TL'yi vereceğim fakat beni kardeşimle baş başa bırak diyeceğim. O da arkadaşlar bizi baş başa bırakacak ve orayı TNT ile patlatacağım. Ve sonrasında kaçacağız arkadaşlar. Ulan var ya ne akıllıyım ya. Hemen şöyle arkadaşlar şöyle şey yapalım. Korkunç öğretmene diyeceğim ki para hazır fakat beni kardeşimle yalnız bırakmayacağım. O da bizi yalnız bırakacak ve gidecek ya. Ulan ne zekiyim ben ya. Hemen şöyle arkadaşlar hemen gidelim böyle. Korkunç öğretmen. Korkunç öğretmen.
Enes, ne oldu? Yoksa hazır mı para? Bu ne çabuk?
Evet evet hazır fakat beni kardeşimle baş başa bırak.
Tamam Enes, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Allah kayboldu. Şş, Yusuf iyi misin kanka? İyi misin kanka? İyi misin?
Aa, Enes kendimi hiç hissetmiyorum.
Kalk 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 kanka. Kanka bundan bir tane al şimdi. Al sana elma. Aldın bunu.
Aldım.
Kanka bak elimde ne var? Elimde ne var? Bak kanka gördün mü?
Burayı mı patlatacaksın?
Kanka evi komple patlatacağız. Al kanka bunları TNT şimdi tamam mı kanka? Kanka evi komple patlatıp kaçacağız tamam mı kanka? Dur kanka koy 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 kanka döşe döşe.
Tamam.
Sen ama çık buradan gel gel. Şeyleri gösterme sakın. Sakın iskeletleri gösterme. Selamun aleyküm. Şurada bir işimiz vardı arkadaşlar. Şuraya şunları bir koyalım böyle. Hemen şöyle koyalım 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 koyalım. Kanka evin üst tarafına yerleş. Gel gel gel. Kanka bunlar bence bunlar kukla kanka. Bunlar da saldırma. Bunlar kukla. Bizi korkutmak için koymuş buraya. Koy koy TNT koy TNT koy. Koy kanka koy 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 koy.
Çıktım.
Kanka dur dur bekle.
Koyuyorum.
Koy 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 kanka koy koy kanka koy koy koy.
Koydum koydum koydum.
Kanka hazır mısın? Patlatıyorum. Kaç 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 kanka kaç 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 kaç.
Patlat patlat pat.
Aha bir dakika. Kanka acilen kaç. Kaç Yusuf kaç kanka kaç kaç kaç.
Kaç kaç.
Oğlum bizi var ya yakaladığı zaman öldürecek korkunç öğretmen. Net bu arada öldürecek. Çabuk kaç. Yusuf geliyor arkamızda.
Kaçıyorum.
Kaç kanka kaç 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 kaç.
Bir dakika ya. Benim duyduğum sizi duyuyor musunuz yoksa? Bir dakika. Orada ne olmuş öyle? Evimin haline bakın. Evimi patlatmışlar ve kaçmışlar. Enes. Enes ve Yusuf. Siz göreceksiniz. Bunun intikamını alacağım sizden. Şu evimin haline bakın ya. Siz burada yoksa onları izliyor musunuz pislikler sizi? Sen görürsün Enes. Senden intikam alacağım.